Burada mevzu şudur.
Hocam duygular burada.
1-0'ken 1-0'ken 2 geliyor dedim, ben döndüm. Dortmund'da oynuyoruz. Çok alışkın olmadığımız yıllar galibiyetlere.
Alışma dönemi yani.
Ülkenin de. Döndüm, dedim ki ben Bülent Eser ve Müfit'e ikinci geliyor. Dememe kalmadı, 10 saniye sonra gol oldu.
Kim atmıştı hatırlıyor musun?
Hacı Hakan Şükür atmıştı. İlki Hacı Hakan attı. Döndüm, ben demedim minin. Hani o ara çünkü bana şöyle yaptılar. Hani olmaz gibi bir ben demedim minin hırsı o yani. Ben söyledim sana, ne diyorsun sen diye yani. O da yalnız şöyle duruyor Müfit Hoca'da. Yani vur yani.
Bu
Hayır hayır, o şundan o da tamam hoca yani, o da o hırsla haklısın yani, o esprisi o yani.
haklısın vur. Bu Frankfurt elit antrenör seminerin konusu bu. Golü hisset.
Evet. Evet.
Çok iyi ya görüntü.